Polat Alemdar, burayı sana kim söyledi?
Önemli olan kimin söylediği değil, öğrenebilmiş olmam. Ben öğrenebiliyorsam başkası da öğrenebilir. Maalesef zafiyet içerisindesiniz.
Zafiyet göstermeye mi geldin? Yoksa bizim zafiyetimizin bedelini ödetmeye mi geldin?
Açıkçası ben ne kararlar aldığınızı öğrenmeye geldim.
Bunlar seni ilgilendirmez. iki bin yıllık geleneklerimizi seninle tartışacak değilim.
Bu ülkede olan her şey beni ilgilendirir. Hem başkanın hem Memati'nin ölümü bana olduğu kadar size de verilmiş bir mesaj. Sizi bilmiyorum ama ben bunun ne olduğunu öğrenmeye kararlıyım.
Ne başkanın ne Memati'nin ölümleriyle ilgili senden fazlasını bilmiyoruz. Bırak da işimizi yapalım. Bu teşkilat canının istediği zaman sorgulayabileceğin, hesap sorabileceğin ya da muhabbet edebileceğin bir teşkilat değil.
Benim bu kuruma olan saygımı zorluyorsunuz. İçinizdeki ihaneti kesip atmadan hiçbir konuda karar verme hakkınız yok.
Haddini aşıyorsun. Senden daha önemli işlerimiz var.
Bana ve size karşı çok büyük bir oyun oynanıyor. Eğer bu oyunun içindeyseniz bunun bedelini size ödetirim. İçinde değilseniz bana izin verin, bu oyunu çözeyim.
Seni yeteri kadar dinledim. Polat Alemdar'ı dışarı çıkarın.
Hoş geldin evladım. Adil Bey'le tanışıyor musun?
Adil Bey'le tanışmıyorum baba.
Ben sizi gıyabınızda tanıyorum. Yaptıklarınızı da takip ediyorum.
Adil Bey'le çok eski dostuz. Eskiden çok görüşür, muhabbet ederdik. Bir süredir görev için yurt dışındaydı.
Siz de mi dış işlerindeydiniz Adil Bey?
Ben antropoloğum. Soğuk Savaş bittikten sonra araştırma yapmak üzere Türkiye Cumhuriyetlerinde kaldım uzun süre.
Adil Bey, Aslan Bey'in üniversiteden de hocasıdır evladım.
Hayret. Hiç bahsetmemişti Aslan Bey.
Aslan en iyi talebemdi. Ama çok vefasız çıktı. İşi düşünce arar, hocam bunu yapalım diye sorar. İşini hallettikten sonra ara ki bulasın aslanı. <laughs> Ama ölümüne çok üzüldüm.
Başka öğrencileriniz de var mı benim tanıdığım?
Muhakkak vardır. Ee, bana müsaade. Polat Bey, bir ara bekliyorum sizi. Eski öğrencileri konuşmak üzere.
Muhakkak geleceğim.
Selametle Adil Bey. Çay içer misin evladım?
İçerim baba. Bu ne baba?
Aç bak. Adil Bey getirmiş. Çok ince, zarif bir adamdır.
Orta Asya'dan mı getirmiş bunu Adil Bey?
Hayır evladım. Kendi yapmış. Adil Bey bu usta çok mahir bir ustadır.
Bunca yıl sonra babamla neden görüşme gereği duydunuz?
Babanla sohbet etmek insanı zenginleştiriyor. Daha önce yurt dışında olduğum için pek görüşemedik. Fakat artık burada olduğuma göre kendisinin sohbetinden daha fazla istifade etmeyi düşünüyorum.
Sizden önceki başkanın zehirli okla öldürüldüğünü biliyorsunuz değil mi?
Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun Polat Alemdar? Açık konuş.
Başkan zehirli okla öldürülüyor. Siz babama ok hediye ediyorsunuz. Bunun tesadüf olduğunu sanmıyorum.
Başkanı benim öldürdüğümü mü söylüyorsun?
Onu bilsem, söylemem, gereğini yaparım.
Başkanın okla öldürülmesi sana değil, bana mesajdı. Aday olma, sırada sen varsın demek istediler.
Kim bunlar? Başkanı, sizi bu kadar iyi tanıyan yapı sizin dışınızda olamaz.
Haklısın. Ben de onun için içimize girmeni istiyorum. İhtiyarlar heyetinin üyesi ol. Bu komployu ortaya çıkar.
Teklifinizi bir şartla kabul ederim. Şu anda bulunduğum görevi bırakmamı istemezseniz.
Hmm. Çok şey istiyorsun.
Kendim için hiçbir şey istemiyorum. Ne istiyorsam milletim ve devletim için istiyorum. Bu saatten sonra kendim için isteyeceğim tek şey Memati'nin intikamını almak.
Sen kendini heyetin üstünde görüyorsun. Bugüne kadar ihtiyarlar başkanı dışında kimseye böyle bir güç verilmedi. Hem operasyon yapacak kabiliyetin olmasına, hem de bizim sırlarımıza vakıf olmana izin veremem.
Böyle düşünüyorsanız yerime Eşref Bey'i seçmeniz bence en uygun olan şey. Ben kendi görevimde kalmayı tercih ederim.
Bu senin tasarrufunda değil Polat Alemdar. Sana görevi veren heyet, istediğinde geri de alır. Açık söylemem gerekirse, son günlerdeki fevri davranışların bizi düşündürüyor.
Ben fevri davranmıyorum. Bana karşı yürütülen bir psikolojik harekat var. Siz de buna alet oluyorsunuz.
Bizim haberimiz veya iznimiz olmadan oluşturulması yirmi yıl süren bir projeyi riske attın. Biz bunu fevrilikle açıklıyorsak, sana karşı güvenimizin devam ettiğini göstermek içindir. Yoksa bu görevde kalmana izin vermezdik.
Ben bugüne kadar kimseden görev istemedim. Siz bana bu görevleri verdiniz.
Hı hı.
Göreve devam etmemi istiyorsanız bu çocuklar bana lazım.
Bu çocuklar senin için değil, devletin bekası için yetiştirildiler. Senden istediğimiz bir an önce çocukları bize teslim etmen.
En azından bana bir süre müsaade edin.
Irak'ta, Suriye'de, Balkanlarda ve Orta Asya'da bu çocukların yürütmeleri gereken operasyonlar var. Bunları bekletme lüksümüz yok.
Eğer ben burayı temizlemeyi başaramazsam, bırakın Suriye'yi, Irak'ı, sınırlarımızı bile koruyamayız.
Hmm. Son sözüm bu.